Herkese selam arkadaşlar. Ne haber ya? Arkadaşlar bakın. Bu üstümde gördüğünüz kıyafeti, kombini tamamen bedavaya alabilirsiniz arkadaşlar. Gidin şimdi Özgüç T V kanalına. Oradaki videoyu izleyin arkadaşlar. Bedava almanın yöntemini bulduk. Ki bence ilk biz bulduk. İlk biz bulduk arkadaşlar. Bu kıyafetler altın parasıyla satılıyor ama siz tamamen bedavaya alabilirsiniz arkadaşlar. Özgüç T V'nin gösterdiği yöntem ne? Arkadaşlar bakalım, bilenler yorumlara yazsın. Söylemeyeceğim. Merak eden gidip Özgüç T V kanalındaki videoyu izlesin. Evet bakalım şimdi arkadaşlar bakın. Premium gelmiş ya. Gördünüz mü? Etkinleştir diyoruz ve bunu alıyoruz arkadaşlar. Premium geçiş. Bakalım arkadaşlar, hepsini topla diyeceğim. Aa, hepsini topla yok. Ha, şunları da açalım da. Arkadaşlar sonra hepsini toplayalım. Yani yapacak bir şey yok. Bunları da açalım. Bakalım toplamda kaç elmas veriyor. Top, bundan sonra altın veriyor. Bilmem ne vırt zırt veriyor. Hepsine bakacağız. Evet arkadaşlar. Bunu da aldık bakalım. Eğer bu videoya ve Özgüç T V'nin videosuna çok fazla like gelirse bu premium bilet kodunu söylemeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Evet, topla diyoruz. Nasıl verecekler? Of of! yüz kırk bin altın verdi. Vay be. Bakın iki yüz yirmi beşte elmas verdi. Oo, çok güzel. Arkadaşlar o emoji ya. Ben eminim onun emoji olduğuna valla. Arkadaşlar bulamadık Özgü'yle de o emoji o bence. Bakacağım arkadaşlar ya. Bakalım şimdi hepsini aldık arkadaşlar. Hepsini. Bakalım şimdi ilk emoji ile. Aha işte. Emojiymiş bu. Gördünüz mü arkadaşlar? Emoji bu. Özgü'de niye çıkmadı ki? Allah Allah. Doğru söyledik işte. Allah Allah. Bakın. Ay çok güzel. Ben bunlara bayıldım. Vay be. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Evet arkadaşlar şimdi bir de kıyafetlere bakalım. Bakalım bakalım arkadaşlar. Çok güzel şeyler. Bu arada bakın. Bunlar göz kırpan böyle surat. Ama ben kaşlarını beğenmediğim için ben kullanmıyorum. Hii, suratım bozuldu ya. Bir dakika ya. Suratım benim suratım. Benim yüzüm aynısı. En güzel benim yüzüm arkadaşlar. Vallahi ben en çok kendi yüzümü seviyorum yani. Ne yalan söyleyeyim. Bakar mısınız ya? Şu güzelliğe bakın ya. Şu suratın güzelliğine bakın ya. Çok güzel arkadaşlar. Bakalım. Biz şimdi neler aldık?
Hmm. Beleşe ne çıktı şimdi? Hı? Ne çıktı ya bedava? Aa. Aa, bu mu çıktı? Yok, bu çıktı bu. Bu arkadaşlar bakın bu çıktı. Ama bir dakika bir dakika kendi yüzümüzü yapalım. Yani bu oluyor mu böyle? Ben erkek miyim arkadaşlar ya? Ayıp oluyor ama. Yani. Bir de zırhı giyinelim. Zırhın özelliği muhteşem. Ben çok beğendim zırhı. Bakalım arkadaşlar kendi saçımızı bir yapalım. Hmm. Nerede benim saçım ya? E saçım nerede arkadaşlar? Böyle oluyor mu ya? Benim saçımı kaldırmak ne demek oluyor arkadaşlar? Hah. Bakın ay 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 bu kadar mı yakışır yahu? Çok güzel oldum maşallah, peri kız gibiyim. Bakın arkadaşlar, of çok güzel oldum ya. Muhteşem arkadaşlar, şuraya bakın. Şuraya bakın ama doğru şort, aman tanrım. Yakından bakınca ne kadar şey ya. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu arada bir şey göstermek istiyorum. Bakın ben seksen beş puandayım ya. Yaşasın Temmuz ay. Gördünüz mü? Arkadaşlar ya birazcık birazcık yani çaba gösterin canım. Aa, azıcık siz de bir şeyler yapın yani, katkınız olsun. Ben böyle bir şey görmedim yani. Bak şu sıfır puanda olanlar hmm, siz de birazcık emek harcayın yani. Yoksa atılırsınız. Ona göre. Yani kovarlar sizi. Bak sıfır puan olur mu? Özgü bile sıfır puanları çıkarıyor hemen. Hemen çıkarıyor anında. Bakayım. Of beş yüz puan yapmışlar ya. Of be. Neyse ben seksen beşim arkadaşlar. Biraz daha yarışıp yükseltmeyi planlıyorum. Bu arada nasıl hızlı hızlı yükseltirsiniz onun yöntemini de buldum. Şimdi onu da göstereceğim. Durun bunları göstereyim. Bakın bu zırh. Kaydedelim bir de. Bu zırh örümcek adam zırhı bence. Bence bildiğiniz örümcek adam arkadaşlar. Bakın şimdi uzak bir yere, ağza şuradaki binayı. Binaya hedef alacağım. Bir dakika arkadaşlar bakın. Bildiğiniz örümcek adam değilse gelin de suratıma tükürün yani, ne diyeyim. Aa bak şu mesela. Mesela arkadaşlar. Aa oraya kadar gitmedi tüh. Buradan çekiyorum bakalım. Aa arkadaşlar böyle de olacaksa o bunun ipi yetmiyor. Ha yeşil olacak. Tamam. Arkadaşlar şöyle yapalım. Ha böyle oluyor, yeşil olacak. Bakın. Vay. İstediğimiz yere gidebiliyoruz ama işte çekmesi gerekiyor.
Şöyle bakın mesela yeşil olacak. Mesela aa çok güzel. Valla ben bu zırhın özelliğine bayıldım. Gerçekten harika arkadaşlar. Yani örümcek adam gibi oradan oraya oradan oraya şey yapabiliyoruz. Mesela şurası yeşil yanıyor mu? Aa, değil mi yeşil? Ah, bakın mesela arkadaşlar. Oo, gördünüz mü nereye kadar çıktı? Vay. Arkadaşlar bu kostüm de böyle. Ne çıktıydı başka? Bu emoji de çıktı. E ne çıktı başka? Oo, böyle de olacaksa canım. Bakalım arkadaşlar şunu giyinelim. Bakın gördünüz mü? Bir de bunlar çıktı arkadaşlar. Beleşi şeyler çıktı böyle. Şimdi arkadaşlar takımınıza nasıl çok hızlı şekilde puan kazandırırsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bakın şöyle göstereyim. Puanınızın çokluğu çok önemli. Çünkü bakın ne veriyorlar. Bu ne ya? Altın araba veriyorlar resmen. Biz alıyoruz tabii de alamayanlar için yani. Mesela. Mesela arkadaşlar yazık ya. Yazık ya. Bu arkadaşlarımıza da destek olun be. Sen girmezsen bu kulübe, ben girmezsem, o girmezse, şu girmezse. Ne olacak peki? Ha? Bir dakika ya. Bizim kulüp aa, üçüncü sırada mıymış ya? Hmm. Bizim on yedi puanımız, on yedi bin puanımız vardı. Ne oldu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar ben şimdi her gün her gün yarışa yarışa. Oo, biz yükseltiriz yani. Bakın arkadaşlar şimdi ilk Crazy Run'a gidiyorsunuz ama öyle boş boş yarışmıyorsunuz. Bakın arkadaşlar böyle geldiniz ya. Şimdi burada, burada arkadaşlar bir tane zırh giyiniyorsunuz. Ben en etkili olan zırhı buldum. Sky'ın zırhı. Arkadaşlar bakın. Şöyle de yapayım. Bakın nasıl yarıştığımı da göstereceğim size. Kulübünüze nasıl çok hızlı bir şekilde puan kazandırırsınız. Resmen gösteriyorum arkadaşlar. Resmen. Bakın izleyin. Giriyor şimdi. Evet. Evet arkadaşlar bakalım. Bakın bakın arkadaşlar o kadar basit bir yöntem ki. Bakın yani sonuncu olmuyorsunuz. Yani birinci olamama ihtimaliniz var tabii ki. Ama olma ihtimaliniz de var yani. Ay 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 çabuk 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 şurası dolsun. Arkadaşlar çabuk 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 bakın bakın. Şimdi bundan sonra böyle.
Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Hem de hiç bitmiyor. Hiç hiç. Hiç bitmiyor. Allah kahretmesin. Tabii, tabii şey kapıyı da erkenden bulursanız hemen birinci olabilirsiniz yani. Bakın arkadaşlar. Of of of. Ee, ay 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 burada kapı varmış. Tüh ya. E, tabii azıcık da becerikli olursanız. Oo arkadaşlar ya. Of. Yani ben size gösterdim. Böyle birinci, ikinci, üçüncü ya da dördüncü olabilme ihtimaliniz var. Evet arkadaşlar ya. Of. Ama tabii kapıyı da bulmanız gerekiyor. Of ya. Birinci olabilirdik. Tüh. Neyse arkadaşlar öyle de on puan kazanıyorsunuz böyle. Ama yani kısa yoldan. Hadi be versene be. Aa, yeter artık. Ben hep böyle böyle yükselttim kulübümün puanını ya. Bakın sürpriz kutu bile verdi. Ya çok fazla kulüp puanı olsaydı ya. Bakın arkadaşlar şimdi birinci olacağım. Aa, oyundan attılar beni. Ayıp. Ayıp. Çok ayıp. Öyle öyle şey mi olur? Ha. Bakın arkadaşlar şimdi bir daha giriyoruz. Crazy Run'a doğru koşuyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Crazy Run'a koştunuz ya. Şimdi bakın ben, ben şimdi birinci olacağım eminim. Oha! Altın tavuk almış biri. Yok artık. Bir dakika bir dakika. Dur dur dur. Dur dur. Dur. Bir dakika bir dakika bir dakika. Dur. Dur ya. Dur diyeyim dur. Dur. Dur dur. Dur. Aa. Ev hayvanı diyeyim. Ev hayvanın. Hayvanın. Aa. Belki de bize de verildi. Ay, ev hayvanı. Vay. Çok güzel. Ya altın tavuk mu o? Ya. Aa yok be, Sultan Papağanı o. Aman be, üf, altın tavuk sandım. Verildi mi diye. Neyse arkadaşlar, biz şimdi birinci olacağız. Yaşasın Temmuz. Evet bakalım arkadaşlar. Ben şimdi kulübümle altın arabamı da alacağım yani. Yani arkadaşlar almam gerekiyor. Kusura bakma Özgü. Almam lazım ya. Yeter artık. dört beş sezondur biz hep elmasla altın alıyoruz ya. Böyle şey mi olur? Maya'nın kelebeklerinde kimse kimse şey yapmadı ya.
Kimse uğraşmadı yani. Böyle şey mi olur arkadaşlar? Azıcık uğraşın dedik size değil mi? Yani uğraşsaydınız böyle şey olmazdı. Ya of, ha tamam. Tamam arkadaşlar, bakın şimdi birinci olacağız. Sakın önümü önümü kesmeyin. Önümü kesmeyin arkadaşlar. Aa, burada kapı varmış. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Aa. Ya burası da kırmızı. Burası burası. Aha. Ya of ya. Neyse ya, kız yürüyerek gidiyor. Aha, biri petiyle gidiyor. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ya of. Ha. Ve birinci olduk. İşte birinci. Bir Allah ben oldum ha. Ben oldum. Birinci ben oldum. Oo, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Neyse arkadaşlar ya, yapacak bir şey yok. Bakın. Oh, birinci oldunuz. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Ya kırk dokuz saniyede bitirdik. Oh be, birinci oldum ya. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Bakayım. Şimdi en fazla yüz puan kazandırabiliyorsunuz. Aa, yüz beş. Ha, daha önceden de puanım vardı ondan. Kaçıncı sıraya gittim ben? Oo, bakın arkadaşlar. Kaç puan oldum ha? Kaçıncı sıradayım? on üç. Neyse tamam. on üçüncü, on üçüncü sırada olalım şimdilik. Ben şimdi bakın arkadaşlar, ben emek harcıyorum ha. Yaşasın Temmuz ay. Ben benim sayemde, benim sayemde, benim sayemde oluyor arkadaşlar. Hep ben kazandırıyorum puanlarınızı. Amacım şu birinci sıraya yükselmek. Yeter artık. Birinci sıradaki sıranı bana verir misin acaba? Lütfen ben geçeyim ya. Ne olur ya, ben geçeyim. Ne olur ben olayım birinci sırada. Ne olur on üçüncü sıradayım ben. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like yapmayı unutmayın. Arkadaşlar niye hepiniz adınızı Suni Team Uzay koydunuz? Sonuna Team Uzay koydunuz? Ha? Bir beni bilgilendirsin. Bir tek ben aralarında Maya diye parlıyorum. Kendimi dışlanmış hissettim ya. Niye herkes sonuna Team Uzay koyuyor arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz siz? İyi misiniz? Neyse arkadaşlar, hoşça kalın.